Ee, seni de sardı bir düğün telaşı. Ne zamandır görmeye gelmezsin bu arkadaşını.
Hiç sorma Belinay. Koşturmaktan bir türlü sana gelemedim. Aman, hep aynı şeyler. Asıl hikaye sende. Anlat bakalım. Müderris Efendi gördün mü sonra?
Daha bugün geldi triyatçıya.
Ee, ne konuştunuz?
Koku ararmış. Mustafa'ymış.
Ne Mustafa'sı?
Adı derim. Adı Mustafa'ymış.
Ya, demek adını söyledi.
Nezaket sahibi birine benzer. Üstelik kokulara da pek düşkün. Sanırsın paşa torunu. Ayşe? Ayşe hayrola? Kime laf anlatırım ben? Senin bir derdin mi var?
Yok yahu. Ne olsun? Çeyizdir, düğündür. Onları düşünürüm. Bilirsin, hepsi ayrı mesele.
Ayşe, biz seninle çocukluktan beri arkadaşız. Ahiretliğimi bilmez miyim ben? Söyleyesin, ne oldu?
Yareli.
Ne olmuş Yareli'ye?
Dün çarşıda karşıma çıktı.
Yahu sen bu adamı reddetmedin mi? Gönlümde başkası var. Evleneceğim demedin mi? Daha ne diye seni rahatsız eder?
Yo yo, rahatsız etmedi katiyen. Bu sefer başka biriydi sanki.
Senin de istediğin bu değil miydi zaten? Ne güzel işte. Sen yoluna, o yoluna.
Doğru dersin. Herkes kendi yolunda gerek. Ama bakışlarında bir farklılık vardı sanki. Beni tanımıyor gibiydi. Ona yabancı gibiydim sanki.
Unutmak kalbin en büyük ilacıdır. Belki de seni unutarak üzüntüsüne bir çare bulmak istemiştir. En münasibi budur.
Evet. En münasibi bana dair ne varsa unutmasıdır.
Kınalı, ne oldu? Unuttun mu sandın seni? Özledin mi bakalım beni? Ben de seni çok özledim can yoldaşım. Diyeceksin ki niye geri döndün? Ben hakkını veremeyeceğim bir işe talip oldum Kınalı. Benim yerim burası. Gayrı benim yerim burasıdır ana.
Hoş geldin oğul. Gel içeri. Misafirlerin var.
Hayırdır ana? Kim?